Yayla Karaçufa, Muğla ve Seydikemer'in yaylası değerli izleyiciler. Bura bizim ata yurdumuz. Yüzyıllardır bu topraklarda yatarız. Bizim ata yiyeceklerimiz vardır. Kak deriz. Yani elmanın, eriğin, armudun, ayvanın, üzümün kurutulmasıyla kak olur. Biz de e, elmamızı topladık, at elmalarını. Şimdi böyle diliyoruz. Bunları ne yapacağız? E, dildikten sonra kurutacağız. Sonra da keselere ya da e, sepete katıp kışın goşaf, şehirler komposto diyor, komposto yapacağız. E, neden erkek yapar, hanım yapar konusuna girmeyin. Yemeğe beraber yiyorsanız işi de beraber işleyeceksiniz. Yine hanımın tarif ettiğine göre biz yardım ediyoruz, çalışıyoruz. E, şu elmanın güzelliğine bak. Eskiler der ki, benim kayınvalidem de öyle derdi. E, dağların yanal alması, abbacıktır anası diye derler. Böyle dilersin, ince ince kıyarsın. Şöyle kıydığında el alışkanlığınız varsa hiçbir yeriniz kesmez, güzelce olur. Eriye de değer, değerli konuklar şöyle şöyle dili dili versin. Yine ayvayı da armudu da bu şekilde kurutursunuz, kışın yersiniz. Köylü olmak güzel, üretmek güzel, doğal gıda yemek güzel. Bütün bunlara ulaşamıyorsanız yine de pazara gittiğiniz zaman doğalını arayın. Meyvanın kurtlusunu yiyin. Neden kurtlusunu alın? Kurdu öldürmeyen insanı da öldürmez. Eğri büğrü diye düşünmeyin. Doğal gıdaları yiyin, atı yiyecekleri yiyin. Diyeceğim bu kadar.